Minecraft'ın geliştiricileri uzayda geçen ve temelde Sea of Thieves'e benzeyen bir oyun yaptı. Adı ise Jump Ship. Sen ve ekibin tek bir gemiyi yönetiyorsunuz. Tıpkı Sea of Thieves'de olduğu gibi. Zırh, silah, mürettebat kapasitesi ve daha fazlasını yükselterek gemini güçlendiriyorsun. Uzayda ilerleyip inebileceğin gezegenler keşfedecek, ardından PvE görevlerine gidip nadir ganimetler bulmayı umacaksın ve bunları gemine taşıyacaksın. Başarı için ekip çalışması kritik. Üstelik bazen de tüm düşmanları yok etmek gerekmiyor. Yani inanılmaz ötesi zorlayıcı değil. He ama önemli bir şey var. Tek yapmanız gereken sağ çıkmak. Özellikle nadir ganimetler elinizdeyken tereddüt etmeden geminize doğru koşmanız gerekiyor. Gerçek zamanlı tam oyuncu kontrolünde gemi savaşları da var. Yani Sea of Thieves'de olduğu gibi düşman gemilerini püskürtmek ve hasar aldığınızda geminizi onarmak için farklı savaş istasyonlarına koşmanız gerekecek. Jetpackler, tutunma kancaları ve oldukça sert silahlı bir kapışma seni bekliyor. Ve aynı zamanda hayatta kalmak için yemek yemeniz de gerekiyor. Korkmayın, oyun çıkalı 10 gün oldu arkadaşlar. Bu gibi oyunların devamının gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.